Periyodik cetvelde metalik özelliğinin arttığı yönde grup ve periyotlarda ilerlerken aşağıdaki özellik hangisi artış gösterir diyor. Şöyle hatırlarsak metalik özellik bir A grubuna doğru ve yukarıdan aşağı doğru artardı. Atom çapıyla artardı. Atom çapını şöyle hatırlayalım. Soldan sağa doğru gidildikçe atom çapı küçülürdü. Yukarıdan aşağı doğru atom çapı da ne yapardı? Artardı. O halde iyonlaşma enerjisi bunun tam tersidir. Olamaz. Yarıçap ne yapar? Metalik özellikle doğru orantılı olarak artar. Bu doğrudur. Elektronegatiflik metalik özelliğin tam tersidir. Ametallere doğru ve aşağıdan yukarı doğru artar. Bu da olamaz. Elektron ilgisi yine ametallere doğru ve aşağıdan yukarı doğru artarak klorda maksimuma ulaşır. Bu da bizim cevabımız olamaz. Ametalik özellik yine soldan sağa doğru ve aşağıdan yukarı doğru artarak gerçekleşir. O zaman bu da bizim cevabımız olamaz. Yarıçap metalik özellikle doğru orantılı olarak artmaktadır. B seçeneği doğru. Maddenin plazma haline ait aşağıdaki kavram haritasına göre hangi bilgiler doğrudur diyor. Bir iletkendir. Evet, plazma iletkendir. Bu doğru bilgi. Soğuk veya sıcak türleri bulunabilir. Soğuk plazma, sıcak plazma, mesela kutuplardaki auralar soğuk plazmaya örnektir. Ama magmadaki veya işte alevdeki veya bir elektrik arkındaki sıcak plazmaya örnektir. Magma tabakası örnektir. Sıcak plazma biraz önce ifade ettik. O zaman E seçeneğimiz doğru olur. Bir tane oksalat iyonundaki proton, nötron ve elektron toplam tane sayısı kaçtır diyor. Hesaplayalım. Proton sayısı, nötron sayısı ve elektron sayısını yazalım. Karbon atomunda 6 tane proton var. O zaman 2 tane karbon olduğuna göre 12. Karbon atomunda görüyoruz 6 nötron var. 2 tane olduğuna göre o zaman 12 tane de nötron vardır. 6 tane de olduğuna göre elektron vardır. O zaman ne yapar? Karbon atomu için bu ifadeleri yazabiliriz. 12 elektronu vardır. Oksijene bakıyoruz. Oksijenin şöyle göstermiş olalım. 32 tane protonu vardır. Aynı şekilde 32 tane nötronu vardır. 32 tane elektronu vardır. Bir de burada elektrona ilave etmemiz gereken iyon yükünden dolayı 2 tane daha elektron almıştır. O halde şöyle toplayacak olursak taneciklerin hepsini. Burada toplam 44 tane proton vardır. 44 tane nötron vardır. 46 tane de elektron vardır. Toplarsak ne yapar? 128, 134. 134 tane toplam tanecik vardır deriz. Doğru cevabımız D seçeneği.
Oda koşullarında aşağıdaki tepkimelerden hangisinin gerçekleşmesi beklenmez? Bakıyoruz, amfoter metal sodyum hidroksit. Biliyoruz ki bazılar amfoter metallere tepkime verir ve hidrojen gazı açığa çıkar. O zaman burada bu tepkime gerçekleşir. Aktif metaller su ile tepkimeye girerek baz çözeltisi ve hidrojen gazı açığa çıkartır. Bu da gerçekleşir. Gümüş bir soy metaldir. Soy metaller oksijensiz asitlerle tepkime vermez. Bu gerçekleşmez. Bakır soy metaldir. Oksijenli asitlerle tepkimeye girerek asidin derişik ya da seyreltik olmasına göre azot monoksit ya da azot dioksit gazı çıkartarak su oluşturur. Kalsiyum oksit bir bazik oksittir. Hidroklorik asitle tepkimeye girerek kalsiyum klorür ve su açığa çıkar. Burada tepkime vermeyen C seçeneği olur. Elmas ve sofra tuzu ile ilgili oda koşullarında hangi özellikler ortaktır? Elmas biz biliyoruz ki bir kovalent kristaldir. Kovalent. Sofra tuzu ise NaCl ise bir iyonik kristaldir. O halde bu özellikleri sıra kıyaslayalım. Kristal örgü yapısına sahip olması. Evet. Düzgün bir örgü yapısına sahip oldukları için kristalik örgü yapısına sahiptir, ikisi de ortaktır. Elektrik iletkenliği. Elmas katı halde elmas elektriği iletmez. İyonik maddelerde biliyoruz ki katı halde elektriği iletmez. İletmeme noktasında ikisi de ortaktır. İyonik bağ, evet, NaCl'de iyonik bağ var. Elmasta kovalent bağ var. Bunlar ortak olmayacaktır. 1 ve 2 ortaktır diyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği. Oda sıcaklığında bulunan 1, 2 ve 3 kaplarında sırasıyla saf su, etil alkol ve kütlece %20 tuzlu su çözeltisi bulunuyor. Buna göre sıvıların 2 büyüktür, 1 büyüktür, 3 şeklinde sıralanan özelliği aşağıdakilerden hangileri olabilir? Şimdi burada tuz biliyoruz ki uçucu olmayan bir katıdır. Etil alkol ise uçucu bir sıvıdır. Bu noktada dikkat etmemiz gerekir. Kaynama sıcaklığı içerisinde uçucu olmayan madde kaynama noktası en büyük olacaktır. Dolayısıyla 3 büyüktür 1 büyüktür 2 olur. Buhar basıncı, evet, içerisinde uçucu bir madde çözünen alkolünki en büyüktür. Sonra saf suyunki büyüktür. En son tuzlu suyunki olur. Viskozite yine tanecikler arasındaki çekim kuvvetiyle doğru orantılıdır. O halde sodyum klorürün olduğu çözeltide viskozite en yüksektir. Çünkü tanecikler birbirini en çok çekiyor. Sonra saf suyunki, sonra ise etil alkolünki olur. O halde bu şartı sağlayan yalnız 2 olur. Yani buhar basıncı bunu sağlar. A seçeneğimiz doğru. Aşağıda bazı karışımları ayırmak için verilen yöntemlerden hangisi yanlıştır?
Tuzlu su homojen bir karışımdır. Homojen bir karışımı basit damıtma dediğimiz düzenek ile su ve tuza ayırabiliriz. Bu doğru. Zeytinyağı su yoğunluğu farklı birbiri içerisinde çözülmeyen sıvı sıvı bir emülsiyondur. Ayırma hunisiyle bunu ayırırız. Bu da doğrudur. Kum, çakıl taşı tanecik büyüklüğüne yararlanarak yapılan eleme işlemidir. Doğrudur. Alkol su birbiri içerisinde çözünür. Dolayısıyla damıtma düzeni dediğimiz düzenek kullanacağız. Ancak ayrımsal damıtma dediğimiz ve içinde fraksiyon kullanı olan düzenek kullanmamız gerekir. Bu da doğrudur. Asit suda çözünür. Homojen bir karışım oluşur. Homojen karışımları süzme ile ayıramayız. Bu hatalı olur. O halde doğru cevabımız E seçeneği.